Şimdi bilindiği gibi bu Günnücek ormanlarındaki festival ve organizasyonlara biz ezelden beri bir çevre derneği ve çevreciler olarak karşıyız verilen e, zararlardan dolayı. Ancak e, biz burada daha evvel bir izci kampı felaketi yaşadık ve bunun gibi organizasyonlara da daha fazla zarar vermesi diye karşı idik. Ancak bu motor grubunun da tekrar bir organizasyon yapıp burada tekrar böyle bir şey yapması da tabii ki bizi hemen e, tedbir almaya ve araştırmaya sevk etti. Bu da bizim zaten görevimiz. Madem olumsuzluklar karşısında mücadele ediyoruz. Ancak dün biz geldik. E, Ahmet Bey'le de burada bütün araziyi gezdik. Çünkü bütün izinler alınmış, her şey yapılmış. Biz e, burası orman işletmesi değil, milli parklara bağlı bir yer. Ama biz yazışmalarımızda bu konuya e, mani olabilmek için e, bütün her yere yazışmalarımızı yaptık. Henüz cevapları gelmedi. Fakat artık dönüşü olmayan bir yol. E, fakat farklı bir grup bu. E, bizim tek tesellimiz de motor grubunun bu organizasyonda e, Günnücek ormanlarına her şey devletten beklenmiyor. E, bir takım yaptıkları faydalı şeyler de var. Tek tesellimiz bu. Ve dün de geldik, beraberce bu sahayı gezdik. Mümkün olduğu kadar e, ormanın dışında olmasını sağlamaya çalıştık. Zaten kendileri de bu konuda çok titiz. Madem bunun geri dönüşü yok, Marmaris Çevrecileri Derneği olarak biz burada bulunmamız nedeni bunu kabul etmek değil ama mevcut olaya nasıl destek verebiliriz, nasıl koruyabiliriz, bu organizasyonu nasıl belirli sınırlar, titizlik içinde e, kazasız belasız atlatırızı e, gerçekleştirmek için buradayız. Bunun araştırmasını yapıyoruz. Zaten bu konuda da kendileri çok titiz. Dünden beri de buradayız. Biz buranın Ahmet Bey'in verdiği bilgilerle planlarını falan da çizdik. Zaten çevre derneklerinin bütün mücadelesi, bütün olumsuzlukları bu üst kademelerden verilen izinlerle oluyor. Biz buna karşı da mücadele ediyoruz. Yakın bir zamanda yaşadığımız işte ormanlar, iki B'ler, madenler hep bunlar. O bakımdan bizim burada bugün bulunma amacımız bu organizasyona sağlıklı bir şekilde destek verebilmek. Madem bunun şeyi yok. Bir de bundan sonra farklı bu imkanlara sahip olmayan organizasyon gruplarının bunu bahane ederek başka organizasyona yapıp burayı zarar vermesini önlemek, bunu önlemek. Onun için birazdan zaten dünden beri çalışıyoruz. Ahmet Bey'le beraber araziyi gezeceğiz. Hepsini de tespit ettik nerede ne var. Mümkün olduğu kadar ağaçların dışında kaldı bu kamp olayları olsun, motor yerleri olsun. Ahmet Bey'le zaten beraber gezeceğiz. Siz de tespit edeceksiniz. Bu konuda da e, ben sözü Ahmet Bey'e veriyorum. Beraberliğimiz e, sadece ve sadece verilmiş izinlerden sonra buraya nasıl hakim olabiliriz, nasıl kontrol edebiliriz, nasıl destek verebiliriz bir zarar gelmemesi için. Olay bu. Onun için beraberiz.
Oldu. Teşekkürler. Şimdi Ahmet Bey, siz neler söylemek istiyorsunuz? Bir de harita var. Harita üzerinde de gösterebilirseniz.
Tabii.
Şöyle gösterebiliriz yerleşim planımızı. Bu bizim internet sayfamızda da zaten yerleşim planımız bulunmakta. Ee, mümkün olduğunca ağaçlık alanlardan ve fidanlıkların olduğu bölgelerden e, uzak olan yerlerde yerleşimleri oluşturduk. Ahmet Bey'in konuşmalarından sonra e, biz Marmaris Motosikletçiler Derneği olarak bir sivil toplum örgütüyüz. Zaten bizim üyelerimiz ve motosiklet e, kullanan arkadaşlarımız tamamen çevre ve doğa hayranı. Doğayla bütünleşen, doğayı seven, doğaya her zaman faydalı olmaya çalışan kişilerden oluşmaktadır. Biz bugün Ahmet Bey'in e, bu fikrine her zaman katılıyoruz ve şu anda Günnücek Orman Parkı'nda bu festivali düzenlememizin yegane sebeplerinden bir tanesi hem e, yurt dışından hem yurt içinden e, motosiklet gönüllüleri arkadaşlarımızla bir araya gelerek Marmaris'imizi tanıtmak, Marmaris'imize bir nebze de olsa turizmine katkıda bulunabilmek amacıyla bu festivali düzenlemiş bulunuyoruz. Bu festivali Günnücek Ormanı'nda düzenlediğimizde zaten e, Ocak ayından beri bir çalışmalar yapıyoruz. Ve Günnücek Ormanı'na ne katkıda bulunabiliriz, neler yapabiliriz, Günnücek Ormanı'nın eksiklerini nasıl tamamlayabiliriz ve e, festival öncesi ve festival sonrası da yönetim kurulu ve üyelerimizle aldığımız karar gereği de e, alanda fidan dikim çalışmaları yapabilmek için de bir ön çalışmalar başlatmış bulunuyoruz zaten. Bizim amacımız burada e, fidanlık alan veya ormanlık alan çevreye, e, yeşillik alana zarar vermek değil, çevreye faydalı olabilmek. Daha faydalı olabilmek için de e, sağ olsun Ahmet Bey'le de bir işbirliği yaptık. Onlar da bir sivil toplum örgütü, biz de bir sivil toplum örgütüyüz. Topluma daha nasıl faydalı olabiliriz ve çevremize nasıl faydalı olabiliriz? Bundan sonra da birlikte birçok çalışmaları beraber yapacağız. Teşekkür ederim.
Bir de bir takım malzemeler aldınız zannedersem herhalde bugün geldi.
Evet, şu anda bu gördüğünüz malzemeler ve daha da gelecek olan malzemeler var. Bunların hepsi şu anda Günnücek Ormanı'nda ihtiyaç olan malzemeler. Örneğin tuvaletler, duşlar, ışık aydınlatma gibi yerlerin biraz sonra gezerken göreceksiniz. Çok eksikleri var. Kimisi yıkılmış, kimisi dökülmüş, kimisinin muslukları çalınmış. Biz bunların hepsini tamamlayıp kullanılabilir hale getireceğiz. Çünkü buraya gelecek olan kişiler gerçekten ve gerçekten bugün hep üst düzey, düzgün, çevreci, doğa hayranı, kültür seviyesi yüksek olan arkadaşlarımız, dostlarımız gelecek. O insanları biz burada en iyi şekilde ağırlamayı düşünüyoruz. E bunu yaparken de bu güzelim cennet gibi olan Günnücek Orman Parkı'nın eksikleriyle ortaya çıkarmak istemedik. O eksikleri düzeltip tamamlamaya çalışıyoruz. Bu malzemelerimiz de onun için. Ve şu anda birçok firmada ve kulüp üyeleri de kendileri çalışmaları yaparaktan bu eksikleri tamamlıyoruz.